Bir irfan ehli zata, hikmet ehli zata birisi geldi ve dedi ki, 100 defa sabrettim efendim dedi. Sonunda dedi patladım, infilak ettim dedi. Aldığı cevap şu oldu. Sabrın bitmesi ampulün patlayıp yanması gibidir. Sonunda patlayacaktın da niye 100 kere sabrettin? Sabırdan bahsetmek için sabrın ehli olmak gerekir. Elbette bu kolay bir şey değil. Herhangi bir müsbet, olumlu, güzel tavsiyede bulunanın eğer kendisi bu hal ile hallenmemişse, kendisi o sıfat ile muttasıf değilse sözü tesir etmez. Şöyle bakıyoruz kendimize, sabırlı mıyız diye. Aslında pek sabırlı değiliz ama güzel sözleri de birinin nakletmesi lazım. Biz de elden geldiğince emredildiği gibi sabırlı olmaya gayret ediyoruz, etmeliyiz. Bu dünya imtihan dünyası. İmanın yarısı sabır, yarısı şükür denilmiştir. Hem belaya sabredilecek, hem nimete şükredilecek. Sabrın sonu selamet, sabır hayra alamet. Bela sana kahretsin, sen belaya selamet. Öyle bir razı olma halini anlatıyor ki rahmetli. Tahammül etmek, sabretmek, sesini çıkarmamak falan değil artık. Durum çok ciddi. Bir de selam ediyorsun. Yani minnetle karşılıyorsun. Niye öyledir? Veren Allah'tır. O belayı gönderen Allah'tır ve sana ilaçtır. Fark etmesen de. Zaten ilaç dediğinde acı olmaz mı? Yani böyle tatlı vişne şurubu gibi ilaç mı olur? Ancak çocukları kandırmak için biraz bazı ilaçları öyle yapıyorlar. Yoksa kaide olarak <laughs> ilaç acıdır. Doktorun en keskin bıçaktan daha keskin bir bıçakla seni masaya yatırıp kesip biçmesi dışarıdan bakıldığı zaman işi anlamayan birisi tarafından hastaya yapılan bir zulüm gibi görülebilir ama öyle midir? Hayır. Şefkatin ta kendisidir. Yani aslında bela bize Allah tarafından gönderilen ilaçlardır. Onu anlamaya da irfan deniyor zaten. Felah mı? Onda felah. Silah mı? Onda silah. Sen de kim oluyorsun? Asıl sabreden Allah. <laughs> Sabır incecik sırat, murat içinde murat. Sabır hakka tevekkül, sabır hakka itimat. Sabırla pişer koruk, yerle bir olur doruk. Sabır, sabır ve sabır, işte Kur'an'da buyruk. Bir sır ki aşikare, avcı yenik şikare, yalnız yalnız sabırda çaresizliğe çare. Sabırla pişer koruk meşhur bir atasözünün şiire yansımış hali. Necip Fazıl merhum böyle demiş. Sabırla koruk helva olur derler değil mi efendim? Koruk yani bilen bilmeyen olur. Çok ekşi üzümün ham halidir. O kadar ekşidir ki hakikaten yani limona rahmet okutur yani çok ekşidir gerçekten. O bile helva olur. Yani galiba hani gönül almak için, moral vermek için söylenmiş gibi algılayabilir insan. Halbuki gerçekten sabırla koruk helva olur. Beklersiniz o çok ekşi koruk ne olur? Üzüm. Biraz daha beklersiniz ne olur? Gereğini yaparsınız pekmez. Pekmezle ne yaparsınız? Helva. Bal gibi sabırla koruk helva olur. Yeter ki süreçlere tahammül edilebilsin. Bir sır ki aşikare ne kadar güzel söylemiş. Bu bir sırdır ama diyor. Apaçık bir sırdır. Çok güzel söylemiş Necip Fazıl Üstad merhum. Onun hocası olan Abdülhakim Arvasi şöyle demişti. Mutlak hakikat için. Zuhurunun şiddetinden gayip. O kadar görünüyor ki o yüzden görünmüyor.
Bir sır ki aşikare o demek. Peki çok göründüğü için, çok açık ve aşikar olduğu için görünmemek de ne demek? Güneşe gözlerinizi dikseniz, dikkatle baksanız 10 saniye sonra güneşi de görmezsiniz, artık hiçbir şey de görmezsiniz. O kadar aşikardır ki o yüzden görmezsiniz. Yavru balık anne balığa demiş ki, anneciğim bana suyu anlatır mısın? Anne balık demiş ki, sen bana sudan başka bir şey göster, ben sana suyu anlatayım. Havanın ne olduğunu hava boşluğuna düşen güvercine sormak lazım. Hep hava içinde olduğumuz için, her zaman nefes alabildiğimiz için kıymetini bilmeyiz ama zuhurunun şiddetinden gayiptir, yokluğunda hissedilir. Mutlak hakikat için Üstad-ı Abdülhakim Arvasi Hazretlerinin dediğini şairimiz bir sır ki aşikare, avcı yenik şikare, avcı ava yenilmiş. Yunus Emre de öyle dememiş miydi hani? Bir sivrisinek salladı kanadını diyor, <laughs> kartalı vurdu yere diyor. Yalan değil gerçektir, ben de gördüm tozunu. <laughs> Erişir menzili maksuduna aheste giden, tizi reftar olanın payine damen dolanur. Sabırla gerektiği gibi giden menziline ulaşır, maksada ulaşır. Acele ederse, sabredemezse paçası ayağına dolaşır, eteği dolanır ve yolundan kalır. İmtihanın şekli de farklı, sonuçları da farklı. Adam var, fakirlik sebebiyle Allah göstermesin sabredemeyip isyana düşebilir. Adam var, zenginlik sebebiyle azıp isyana düşebilir. Adam var, sağlığı sebebiyle hata eder, isyana düşer, Allah göstermesin cehennemlik olur. Adam var, hastalığı sebebiyle isyan eder, yine cehennemlik olur. Allah'tan hayırlısını istemek lazım ve gelene sabretmek lazım. Bilmeli ki bize en layık olan onun verdiğidir. Sabra yakın bir mefhum olarak tahammül, tamı tamına aynı şey değildir. Tahammül odur ki gelen sıkıntıya, belaya ses çıkarmazsınız. İsyan etmezsiniz, bu tahammüldür. Ama sabır onu hoş karşılamaktır. Kan kusarken kızılcık şerbeti içtim demektir. Ne kadar güzel oldu demektir. Ne güzel bir bela geldi elhamdülillah çok şükür falan demektir. <laughs> Herkesin de harcı değildir yani. O yüzden bela geldiği zaman şükretme derler adama. Hamd et. Neden? Bela evet bir nimettir. Doğru. Nimettir hakikat halde ama şükredilen nimet artar. Sen de şükredersin. Olur ki artar. Sabredemeyebilirsin bak. İmtihanı kaybedersin. O yüzden hamd et. Hamd hem belada hem nimette. Şükür nimette. Gelen belaya iyi oldu, bundan çok memnunuz filan demek de her adamın harcı değil. Ya Rabbi ben aciz kulunum, verdin, itirazım yok, takdir senindir, ancak belayı üzerimden al, beni ferahlandır diyerek dua etmek lazım. Çünkü ona tahammül etmek her yiğidin harcı değil. Bak Hazreti Mevlana Mesnevi Şerif'te ayın gece sabretmesi onu apaydın bir hale kor, gülün dikene sabrı onun güzel kokulu bir hale gelmesine sebep olur.
Her hayır sabırla gelir. Bir Çin atasözü öyle diyordu değil mi? Bir bardak bilgi lazım, bir kova tecrübe, bir deniz dolusu sabır. Ben sabredeyim derdü gamı hicrine ama sen de güzelim ettiğin ikrarı unutma diyor. Ağlatmayacaktın, yola baktırmayacaktın, ol vadeyi tekrar be tekrarı unutma. Sen bana söz vermiştin, ağlatmayacaktın, yola baktırmayacaktın, tekrar tekrar da vaat etmiştin, gel bunu unutma. Bu bana lazım değil diyen rahat eder. Bu dünyada rahat etmenin çaresi talebi azaltmak. Bu bana lazım değil demek. Lazım mı dedin? İşte o zaman kendi hayatını kendin zehirledin. Bir sürü rakibin var, düşmanın var, bir sürü iş var. Aman ya Rabbi, elde etsen hasetçiler var. Ne demişti Baki merhum hasetle ilgili olarak? Alemde zerreden lu değil iken vücudumuz, müşkil budur ki zerreden artık hasudumuz. Bizim diyor bu alemdeki varlığımız, vücudumuz şöyle bir oranlandığı zaman kalemin ucu kadar, iğnenin ucu kadar küçücük bir şeyiz yani değil mi efendim koskoca kainatta? Ama zerreler adedinden fazla hasetçimiz var. Böyle de bir problem var yani. <laughs> Cihanın nimetinden hesse ümmidin götür ruhi. O denli talibi var kim ne sana ne bana artar. Ruhiciğim diyor, sen sen ol, akıllı ol. Kendisiyle konuşuyor adam. Kendine söylüyor. Diyor ki sen sen ol, akıllı ol. Bu dünyada çok fazla talep sahibi olma. Çok fazla şey isteme. Ben inceledim ortalığı, şöyle bir gördüm, anladım ki o kadar çok müşterisi var, o kadar çok talibi var ki sana bana artacak gibi değil, bari başını belaya sokma. Bu bana lazım değil diyen rahat eder talebinden. Zira ecel emelin önündedir. Emel besledikçe hayat zorlaşır, insanın rakibi artar, düşmanı artar, mutluluğu azalır, huzuru azalır, ömrünü kendi kendine zindan eder, son tahlilde de eline hiçbir şey geçmeden bu dünyadan ayrılır. Allah muhafaza buyursun. Hüdadan gayrı arzı ihtiyaç etme, gına göster, şikayet etme hakkı halka, her hale rıza göster. Sen belaya sabretmez de şikayetlenirsen, yakınırsan Allah'ı kullarına şikayet etmiş olursun. Bu ne biçimsiz vaziyettir yahu. Yani kimi kime şikayet ediyorsun sen? O sana bir nimet verdi. Bu nimet de acı kılığında işte. Bunu böyle verdi, böyle takdir etti. Sen de ahlanırsan ne oldu? Allah'ı şikayet etmiş olursun. Hakiki dostunu, dostluğu şüpheli olanlara şikayet etmiş olursun. Sabret siteme, ister isen hüsnü mükafat, fikreyle ne zulmeylediler Yusuf'a ihvan. Hazreti Yusuf peygambere kardeşlerinin ne zulümler ettiğini hatırla da sen de sana gelen eziyete, işkenceye eğer uğradınsa zulme sabret, neticeye kavuşursun. Bir irfan ehli zata, hikmet ehli zata birisi geldi ve dedi ki, 100 defa sabrettim efendim dedi. Sonunda dedi patladım, infilak ettim dedi. Aldığı cevap şu oldu. Sabrın bitmesi ampulün patlayıp yanması gibidir. Sonunda patlayacaktın da niye 100 kere sabrettin? Sabır dediğin, sabır dediğin sonuna kadar olmalıdır.
Yadında mı doğduğun anlar, sen ağlardın gülerdi alem, öyle bir ömür sür ki olsun mevtin sana hande halka matem. Hani doğduğun gün ağladın, sıkıntılı bir dünyaya geldiğini galiba gelir gelmez fark ettin, bastın feryadı. Herkes de gülerek seni karşıladı çocuğumuz oldu diye. Yaşarken dikkat et, doğru bas ki giderken uğurlayanlar ağlasın, sen gül, son gülen iyi güler.